Ee, Abdullah Bey, takriben üç hafta önce kullandım. yüz yirmi yaşında eski nesil, yani yerli kültür ağacı dediğimiz zeytinlerinde kullandım.
Hı hı.
Yoğun ürün olan ağaçlarda Akdeniz sineğine kovması amacıyla kullandım.
Hı hı.
Ee, zeytinin olgunlaşmadan dökülmesini önlemek için kullandım ve sonuç aldım. Kurban Bayramı'nın üçüncü günü Gemlik türü fidanlarında kullandım. Takriben yirmi yaşlarında. Takdir edersiniz bayramın üçüncü günüyle on iki Ağustos dokuz gün, sekiz dokuz gün oldu.
Evet, bir hafta kadar.
Akdeniz sineğini ve haşereleri kovduk zeytinlerimizden. Dökülmeyi de büyük oranda durdurduk.
Bahçemiz mutlu olmuş, zeytinlerimiz mutlu olmuş.
Evet.
Yani
Abdülcelil Bey mutlu olmuş.
efendim,
Dedim bu güzel bir durum şimdi, yani karşılaştığımız zaman e, sizlerin gözlerinden bunu da aktarmış olmanız ayrı bir güzellik.
Evet.
E, sizler kullanmışsınız ve şu an e, Turgay Bey'e bağlantıyla da bir e, neticeyi iletmiş oldunuz.
e, doğrudur efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Yani biz e, peyderpey Turgay Bey'le görüşüyoruz.
Hı hı.
Ben memnuniyetimi ve küresel ilaç firmalarından kurtar, kurtarırlar inşallah bizi bu noktada ziyadesiyle memnuniyetimi ve teşekkürlerimi iletiyorum.
E, biz
Ben teşekkür ederim.
Yaz sonu
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
olması hasebiyle Abdullah Bey bu sonucu alabilmek beni ziyadesiyle mutlu etti ve sevindirdi.
Hı hı.
Bir de Turgay Bey'in e, tartışmasız duayen referanslarını baz aldığımız takdirde
Evet.
Sağ olun.
sonbahar bordo bulamacı formunda kilimizi kullanıp ilkbahar başlangıcı takip eden iki uygulamayı kullandığımız takdirde bu ürüne on numara beş yıldız değil, ben name hesabımdan on numara on yıldız ve alkışlıyorum.
Eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Hatay'dan alkışlarımızı almış olduk.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne güzel.
Sağ olsunlar.
Sizlerin aktarmak istediği bir şey varsa.
Yok, ben kendileriyle de görüşüyorum. Tüm üreticilerimizle görüşüyorum. Olumsuz, olumlu, olumsuz her eleştiriye açığım. Çünkü kusur varsa sebebi de vardır. Onu buluruz, mutlaka düzeltiriz.
Abdülcelil Bey, sizlerin iletmek istediği bir durum başka var mı?
Son olarak ben e, şahsen şunu belirtmek istiyorum.
Buyurun efendim.
Bizleri bu küresel, global, global e, üretici firmalarının kurtarma eğiliminde oldukları için kendilerini alkışlıyorum.
Sağ olun.
Hakikaten başarılarının devamını diliyorum. Elimden geldiği kadar kendi bölgemde bizatihi bu ürünün reklamını yapıp çiftçiye yansımasını, illaki de doğal olarak kendilerine yansımasını sağlama noktasında elimden gelen gayreti de göstereceğimden emin olabilirler.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Abdülcelil Bey.
Sağ olun. İyi akşamlar. Hatay'a da buradan
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
selamlar.
Allah selamet versin. Başarılarınızın devamını dilerim.
Sağ,
Abdullah Bey, Turgay Bey.
Sağ olun.
sağ,
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
sağ olun. Aleyküm selam.
Aleykümselam. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Vallahi çok güzel, mutlu şey, bağlantılar beni de mutlu ediyor.
Hmm.
Çünkü cefakardır çift Türk çiftçisi.
Evet, evet. Çok sağ olsun. Evet.
Ee, zor bir süreçte üretimdedir. Yani bu ürünün onlara faydası olması bizi de mutlu ediyor.
Evet. Evet.
Türk tarımı e, kutsal ve ona verilen her emek ayrı değer.
Aynen, aynen tabii ki.
Kutluyoruz sizleri de tekrardan.